Doğa için ne yaparsın başlığı altında bir meydan okuma başlattık. Ee, videolu doğa için yaptığımız şeylerin videolarını çekip buraya yüklüyoruz. Diğer ortaklarımızdan da, diğer ülkelerden de yükleyen arkadaşlarımız oluyor.
Karakter değişimi yapabilirsiniz. Arka planlarınızı ekleyebilirsiniz istediğiniz gibi.
Web iki araçlarından StoryJumper'ı kullanarak bir e-book oluşturuyoruz. Hepimizin farklı bir görevi var. Benim burada karakter tasarlamak görevim. Ee, İspanyol ve Polonya arkadaşlarımız e, ve Türklerden de arkadaşlarımız e, oluşturduğu kitaplarını biz de onları tamamlıyoruz. Bizimkilerini de onlar tamamlıyor.
Çocuklar, dediğim gibi diğer bölümlere dikkat edin. Aynı görselleri kullanabilirsiniz, değişiklik yapabilirsiniz. Konu içeriğine göre hareket edebilirsiniz. Hatta ilk giriş sayfamızda bölümler var. Onlara dikkat ederek. Speak Up projemiz Türkiye, Polonya ve İspanya'nın ortak olduğu bir e-Twinning projesi.
Başka ülkeler
E, bu proje kapsamındaki asıl amacımız öğrencilere İngilizceyi sevdirmek, e, konuşma becerilerini geliştirmek ve ön yargılarını azaltmak. Konu olarak da doğa konusunu ele almaya çalıştık. Bir farkındalık yaratmak amacıyla. Bu kapsamda e, öğrencilerimiz rap şarkısı yazıp seslendirdiler. E, E-kitap yazıp bunu canlandırdılar. Motivasyonlarını artırmak amacıyla da farklı etkinlikler olarak tekerleme ve bilmece etkinlikleri başlattık. E, ayrıca doğa için sen ne, ne yapıyorsun sloganıyla bir challenge dediğimiz meydan okuma etkinliğiyle öğrencilerimiz videolarını paylaşarak TwinSpace üzerinde de aktif rol oynamaya devam ediyor. Öğrencilerimiz ayrıca farklı Web iki araçları öğrenip kendi tasarımlarını gerçekleştirdiler ve bunu, bunları arkadaşlarına sundular. Bütün bu yaptığımız etkinlikleri kendi müfredatımız, kazanımlarımız doğrultusunda hareket ederek yaptık. Ayrıca diğer branşlardan da yardımlar alarak disiplinler arası bir proje gerçekleştirdik diyebilirim.
Projemizde e, ma- marka tasarladık, afiş yaptık, logo tasarladık, medya uzmanlarımız ve doktorlarımızla görüştük. Bu şekilde sosyal medyayı doğru kullanmayı öğrendik.
Bu proje kapsamında kahramanlarımızın resimlerini çizdik ve çeşitli sloganlar ürettik. Bu sloganlardan biraz bahsedelim. Mesela orman yangını ile ilgili.
Alo yüz yetmiş yediyi ara derken İngilizce nasıl söylüyoruz? Evet.
Call one seven seven.
Güzel. Peki depremle ilgili sloganımız vardı. Çöp kapan tutun tekniğini. Nasıl anlatıyoruz? Meriç?
Drop, cover, hold on.
Çok güzel. Ee, Heroes Against Disasters adlı projemizde beşinci sınıf öğrencilerimizle birlikte çalıştık. Bu proje kapsamında her okuldan kendi kahramanının resmini çizmesini istedik ve bu kahramanlardan bir e-kitap oluşturduk. Kahramanlarımız deprem, orman yangını ve salgın gibi afetlere karşı birlikte mücadele ettiler ve bu mücadelelerinde bizler de broşürler tasarlayarak, oyunlar hazırlayarak onlara destek olduk.
Biz bu proje, biz bir proje yapıyoruz. Projemizde üç afetin önemini ve tedbirlerini anlatıyoruz. Tedbir, mesela bu resmimizde salgına karşı yapmamız gereken tedbirler ve sağlık çalışanlarının önemi, önemini anlatıyoruz. Resmimizde hem bu yaptığımız resimler ve anlatımlarla bilgilendiriyoruz ve bilgi alıyoruz.
Projemizde öğrencileri medya konusunda bilinçlendirmek istiyoruz. Medyada birçok yanlış bilgi bulunmakta ve bunlardan e, öğrencilerimizi e, doğru bilgilere yöneltmek istiyoruz.